Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, ben şöyle ufak tefek bir şeyler yaptım. Ee, yayımı yaptım. Efendime söyleyeyim. Okumu yaptım. Daha sonra başka bir şey yapmadım sanırım. Hatta ben bunları yaparken kayıt aldım ama maalesef mikrofonu kapatmışım. <laughs> İşte yay, yap, yay yapmak için ip gerekiyordu. Ee, gördüğünüz gibi ip ve tahta kullandım. Ok için de çok garip bir şekilde sadece tahta istedi, demir istemedi. Bu beni mutlu etti. Sapan falan da varmış. Sword yapmadık mı biz ya? Sword yapmıştık. E sizin anlayacağınız e, mikrofonu kapattığım için ilk bölümün kaydını bitirdikten sonra maalesef <laughs> şey yapamadım. Bu arada botum patlamış gördüğünüz gibi. Bot yok şu anda. Hiç uğraşamam abi. İki tane işim gücüm yok. Şey yapacağım. E, ne onun adı? İki tane işim gücüm yok. E, deri üzüleceğim de. Siktir lan oradan. Bu arada bozulan itemları sattım. Bunu yesem ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Tamam, bu zehirli değilmiş. Abi onu da yemezsin ya. Gerçekten yani. Enerjimiz, her şeyimiz full. Şimdi sizlere yayı göstereceğim. Ama ondan önce biraz bir watch ağaç keseyim. Ben burada ağaç kesiyorum. Baktım mikrofonun şeyi kapalı. Dedim. O kadar gitti. on dakika falan sürmüştür büyük ihtimal. Hatta şu an bu, o, o video ben bunu keseceğim yani. <laughs> Hani düşünün artık videoyu durdurup yeni video bile başlatmamışım. Direkt sesi açtım. Arkadaşlar kusura bakmayın diye başladım işte. Arkadaşlar hangi arkadaş? Şimdi ben e, tahtayı ne için yapmıştım? Onu hatırlamaya çalışıyorum bir yandan. Ha, şey için kılıç yapacaktık. Şimdi ben şu balta ve kılıçla zombileri falan da almak istiyorum. Bunu aldık buraya. Zaten üç tane metal istiyordu kılıç için. Hiç şeyse savaş itemlarımız fazla olsun değil mi? Ha, iki tane istiyormuş. Tamam. Olsun keke. sekiz tane odunumuzu buraya koyalım. Tamam, böyle iyiyiz. Ben şurada bir save alayım. Güçlü save'imizi aldık. Uyuyalım. Şimdi ah ah şu işte var ya. Kıyamıyorum şunlara ya.
Abicim bak şimdi. Space'e basıyorum. Ne yapıyorsun? Toplar mısın şunları yahu? Acaba en yakındaki şey mi etkileşime giriyor? Yine doldu anasını satayım. E burada doldu, ne yapacağız? Aa, bozulmuş ürünün üzerine koyduğumuz zaman sıfırlıyor musun sen? Ciddi misin? Bakın gördünüz mü? Domatesler yüzde kırktı. Üstüne koydum yenileri. Ve durability kayboldu. Abi su nasıl biter Allah aşkına ya? Oş. Toplamayı da suya mı sayıyorsun? Ne yapıyorsun anasını satayım? Ne yapıyorsun oğlum? Şu anda saat kaç merak edeniniz var bilmiyorum. Saat şu an altı çeyrek geçiyor. <laughs> Tekrar dolduralım. Güzel. Beni bu oyundan soğutacak tek şey şu müzik. Yani gerçekten müziklerin kafasına göre çalması, random olması canıma tak ettirdi artık ya. Evet, şimdi gidelim. Aa, attım. Hayır. Al şunu. Bu arada evet enerjimiz bitiyor. Bunu. Ya abi. Ekip yani ekip soldaydı. Niye şimdi sağa geçti? Yani hay, tövbe küfür edeceğim şimdi ya. Sonra arabaya bineceğim. Arabaya gelip space'e basıyorsunuz. Böyle biniyorsunuz. Yani işte araba sürüyorsun yani sözde. Böyle aralarından geçiyorsunuz ağaçların. Hayvanlar çarpma falan yok. Herhangi bir şekilde araba hasar almıyor. Ters takla atsa bile gidiyor yani, öyle söyleyeyim size. Uy, güzelliğe bak. Şimdi şuraya park edelim. Atla. Yine space iniyorsunuz bu arada. Hadi bakalım. Acaba bu kaç, ne kadar vuruyor? Oo, buna ben iki vuruşta indiririm ben bunu ya. Tamam abi çok iyi. Güzel altın farmlarız. Abi koca savaş baltasına üç tane metal kastım. O da mı yüzde bir gidiyor her vuruşta? Bari iki vuruşta yüzde bir gitsin yahu. Adam çok tembel şey yapıyor. Aa bu bayağı güçlü lan. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Sana bir de ok atayım. Aa iğrenç. Bu arada iğrenç. Of. Bak buna kılıç çok fena vuruyor. Okey.
Böyle yandırıp şekilli mekilli tişört giyme. Buraya gel buraya. Aha. Abi sen ciddi misin? Bir şey diyeyim, uzaktan çakarsınız ya. Bu arada şey yapmak çok kolay. Ok yapmak kolay olduğu için yanınızda böyle yirmi tane falan şey taşısanız yeterli. Böyle uzaktan mesela çakabiliyorsunuz. Bak güzelmiş. Şşş, yat aşağı. Şu ibneye vurabilir miyim? Sabit dur bakayım bir. Bu arada ben Steam başarımlarına baktım. Sadece şey. Ee, siz getirin adını. Oha çok kötü lan. Ah be. Aha geçirdim. Kıyamam. Ya nereye gidiyorsun oğlum? Buradayım alo. Çok tatlı değil mi ya? Bak abi ikiye basıyorum. Item elini alsana işte ya. Ben bu arada karakter bir şey değil mi? Siz savaşırken shift'e basın abi. Karakterin götünü keyfini beklerseniz işiniz var yani. Bir şey değil mi? Kılıcın biraz range'i daha uzun. Oo, bayağı uzaktan vuruyor bakın. Tabii saate bakıyoruz. Saat önemli. Merhaba. Keşke arkadan daha fazla vursa. Evet bu arada gördüğünüz gibi neyim? Bir şeyim dört oldu. Neymiş? Bakalım. Awarded Reaching Player. Awarded Reached ne ya? Awarded. Dur bakayım. Hepsi awarded mı? Hunting. Ha player level. Ha be karakterin leveliymiş bu. Ah bu cahillik. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yaratıklar bizim evin oraya basarsa eğer ben bunların içinden geçerim ki abi. Tahta yok ki anasını satayım, şurada şey yapalım. Bu enerjim bitiyor. Sütleri içelim. Güzel. Selamun aleyküm keke. Ne yapıyorsun ha? Ya ölsene oğlum. Heh. Hiç değilse altında kasıyoruz. Güzel. Ben tabii şimdi böyle geldim mi biraz da metal keselim. Zaten buradan çıktığımızda biliyorsunuz. Bir önceki bölümde söylemiştim. Direkt evin önüne atıyor. Aa, mining de dört oldu. Harika. Yukarıdaki üç yüz elli olan ne abi peki? Biz niye dört level yapmışız ya? Ha şey değil mi? Savaşma. Player level.
E peki ben o kadar kasıyorum. Bana ne faydası var keke? Ha? Ben dört level oldum. Ne boka yarayacak peki o level'lar? Sorun bakayım. Abi bu ya baltayı niye atıyorsun sen ya? Ha bu bakın bu balta biraz hantal. Kılıç daha light yani. Bu hani two-handed derler ya. Ama uzaktan bayağı çakıyor keke. Şu an yanına yaklaşamıyor bile yani. Lan vursana. Aa delireceğim. Oo saat on iki olmadan koş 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 koş. Zamanı unuttuk anasını satayım. Böyle bir F P S e, gerçekten faciası yaşanıyor. Map değiştirirken. Düzelmesi lazım bunun da abi. Save'ledik. Güzel. Şimdi ben izninizle e, baltayı bırakacağım. Benim favori item'ım kesinlikle şey. Lightning kılıç yani. Baltayı salalım. Hatta iki tane daha şeyim varken ben gideyim bol bol ağaç keseyim. Şimdi bakın. Sağ tıklıyorum. Ekip bakın solda ama savaş baltasında sağda. Anlamadım. Ben hemen abi şey yapayım da unutmadan kılıcımı. Okey, bu yedeğimiz olsun. Çok güzel. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, uyanıp uyandığınızda canınız hep yüzde, yani yüz elli bile olsa yüze tekrar dönüyor. Anlamadım. Bu arada galiba player level şeyimizi arttırıyor. Canımızı arttırıyor sadece. Şimdi çaktım köfteyi. Yani bir yanlışlık yok. Canınız beş yüz bile olsa uyuyup uyandığınızda tekrar yüze dönüyor. Bakın yavaş yavaş regenerate oluyor. Acaba ayı ne yapıyor şey? Kılıç. Burada ayı mayı var mı ya? Bak buraya hiç gelmedik. Buraya gidelim bir de. Bir de şu şey çam ağaçlarını keselim bakalım. Abi çok cooldown çok fazla ya. Biraz hızlı olsan. Evet. Lumber level iki oldu. Lumber? Lumber derken ağaç kesme mi? Okey, güzel. Bizim galiba level birimiz şey. Bir tanesi yemek. Diğeri de balıkçılık mı? Bir de olta yapayım, dur bakayım. Balık tutarım.
Şimdi ertesi gün şey yapacağız. Hayvanlara ve e, bitkilere bakalım. Olta için grass mi istiyorsun? Tamam, grass var burada ya, sıkıntı yok. Sen yeter ki çok bir şey isteme. Tamam, yapalım şunu. Ben en iyisi şöyle direkt sürükleyeyim ya. Şimdi balığa yerimiz yok. Droplayalım. Şunu drinkleyelim. Tamam bunu. Aa su, aa su aldım. Allah Allah. Neyse dursun bakalım. Bakalım neyimiz artacak. Artacak mı daha doğrusu? Artmadı. Demek ki balıkçılık bir boka yaramıyor arkadaşlar. Hem de şimdi boka yaramıyor. Hatta biz onları şöyle save'leyelim. Müziği bir kapatayım. Bir hızlıca bir bakalım biz bunun global başarımları neymiş. Bir saniye şuradan bakacağım. Ee, neredeydi? Şöyle gelelim. Ama da burada göstermiyor ki ya. Mağaza sayfasında gözükmez ki. Yok, mağaza sayfasında yok. Ee, şeye de bakıyoruz. Bakın burada da yok. O zaman ben ne yapacağım? Şöyle Steam'den bakacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Başarımlara. Lumber var diyor. Mining, player, hunting. Ee, bir de cooking var diyor. Yani lumber bir, mining iki, player üç, hunting dört, cooking beş. Cooking, hunting, lumber, mining ve de player. Evet. Bizim cooking gelişmiyor o zaman. Cooking kesinlikle gelişmiyor. E, diğer gelişmeyen ne peki? Cooking level birde kalmış. Player, mining. Ya abi çok karışık ya. Ciddi söylüyorum, çok karışık. Şimdi player bir, iki, üç, dört olmuş. Keşke size gösterebilsem. Mining olmuş. Lumber ikinci seviyede şu an. Ha pardon. Lumber ve cooking bizim e, şey düş, en düşük olan. Cooking'imiz birmiş. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Bakın cooking bir. Hunting level üç diyor.
Ee, Hunting level üçten nerede burada üç? Hay ben seni ya. Player level dört. Evet doğru. Şu en son üstteki bizim player levelimiz. Abi hunting level üç nerede peki? Ee, anlamadım ki abi. Ben ciddi söylüyorum, bu sıkıntı var burada. Mining iki tamam. Ya bunu ben söyleyeceğim ya. Buraya kesinlikle yazsın abi. Ben bununla mı uğraşacağım ya? Ne, ne olduğunu görelim kardeşim. Ya şuraya iki tane yazı eklemekten aciz misin sen ya? What the fuck is going shit bitch? Bakın yapıyorum. Gördünüz mü? Bak bak. Envanter dolu olduğu için hiçbir boka yaramıyor. Tamam. yirmi beş. Okey. Bakıyorum da ayı hala spamlamamış. on bir gün oldu be. Keke ya. Craftlayalım. Tamam. Ay, o, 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 o. Ben aslında böyle bazı şeyleri yere atabilirim ha. Görüntü olsun diye. Hoş olur bence. Save'ledik. O zaman biz şimdi ne yapalım? Abi cooking yapamayız ya. Cooking için çok şey lazım. Çok çetrefilli ya. Yani yemek aslında çok önemli değil benim için. Ya şimdi ben gideceğim çiğ ham bulacağım. Patates yetiştireceğiz. Hadi mısır yaparız bak, mısırımız var. Mıydı? E vardı. Yedim mi onları ben? Vay bak boğazımına vay. Ha biri buğday lan bunun. Neyse un yapalım şurada hadi bari. Bunları almaz tabii ki. Bunları da buraya atalım. Yani abi. Niye altısını birden yaymıyorsun? Tek atıyor. Toplu bir şekilde. Mesela bakın burada seramız var. Buraya daha sonra gireriz. Tabii ben devam edersem oynamaya. <laughs> Başka yapacak bir şey var mı diye bakıyorum. Gözümden kaçırdım. Yapmayı unuttum. Mesela bakın burada bir çiçek bahçesi gibi bir şey var. Bunları aldığınız zaman size bir enerji, bir can mı ne veriyor? Bence değmez. Kalsın, güzelliği bozmayın. Şöyle bir S S alayım şöyle. Hoş ya. Gerçekten hoş. Çok tatlı. Çiçeklerin hepsi tatlı tabii ki. Ne? Aa. İşte bakın bu oyunun T P S olduğunu gösteriyor. Bir hani nerede birinci şahıs? Benim niye kafam içeri giriyor? Atın götündeyim şu an. Bak. Bak atın est holunu görüyorum şu an. <laughs> Verip ben şu oltayı da buraya atalım. Hatta şöyle yapalım. Oltayı biz direkt gölün yanına atalım. Daha efsi egzantrik durur değil mi? Ha bak sanki içine atmışız gibi. Hoş oldu lan. Ha çok tatlı. Okidoki. Neyse artık ben ee, şey yapayım. Artık onu bir sonraki bölüme yaparız. Ee, kolay yapılacak yemekleri biz belirleyelim bir sonraki bölümde. Ona göre mahsul ekelim. Seranın içerisine. Güzel oraları sulayalım. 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 Ve şey yapalım. Yapıştıralım yani. Bir tane kılıcımız yedeğimizde var. Çok güzel. Şimdi ben bu dört tane külçeyi niye yanıma taşıyorum ya? Şimdi sen gel bakayım şöyle. Kardeşim sen lazımsın. Güzel. Üç tane et attık. Et piş, pişek olsun. Onları yerik. Aha. Ne çabuk pişirdin lan. Şaka yapıyorsun. Çok güzel işime gelir. Demek ki yanından uzaklaşmak gerekiyormuş. <laughs> Dört tane külçemizi koyduk. Bu ne abi? Bunu ben kırsam burada çok çirkin duruyor ya. Yani yaparız saksı. Keşke taşıyabilsek. Ama taşınmıyor abi. Sana abi chest yapalım bir tane. Ay boynum. Oha. Dört tane tahta mı istiyorsun? Oha. Ona da okey. Keşke bunu kesmeseydik ya. Ne? Neyse artık. En azından ağaç komple kayboluyor. O güzel. Kökü mükü kalmıyor yani. Bir de taş lazım değil mi?
Şimdi e, bu arada ürün yapı yaptıktan sonra onu tam böyle yerleştireceğiniz yere kendinizi böyle mesela ben şu an düz bakın duruyorum burada. Hemen chest yaptım. Abi şimdi bunun, bunun farkı ne yani? Stone chest var. Siktir lan. Craftladım. E abi sen ciddi misin? Evin içine koyamıyor musun? Ha siktir oradan ya. Heh. Aa evin içine konmuyor. <laughs> Bir yaşıma daha girdim amına koyayım. Abi cidden algılamıyor mu şunu? Metalim var mı? Acaba metal konuyor mu peki? Varmış. Bak bu da konmuyor. Yok babam yok. Bu oyunun gerçekten çok ama çok şey yapması lazım. Tamam şuraya koyalım işte. Böyle iyidir. Okey. Evet, Play level beş oldu. Aa, güzel. Güzel kasıyoruz. Şu, bunları atalım buraya. İşimize yaramaz. Oh, yiyeceğimiz de var. Harikayız. Bir save alalım. Ben gidip birkaç tane daha zombi keseyim. Şöyle yaparız ya. Şu an saat iki oldu. Öğlen iki. Hiç gitmeyeyim boşuna. Ben hayvanlarımı yemleyeyim. Onların mahsullerini toplayayım. Mahsul derken işte anlayın ya. Bu hayvancıklar da aç kalmasın. Ah şu müziğin güzelliği. Piyano beni bu hayatın ne kadar boş olduğunu hatırlatıyor. İnsanların o kadar gülüşü, o kadar kahkahası, o kadar umudu. Hep katili başkaları farkında mısınız? Hayatınızda olan biten. Neyse. Dramayı kes bitch. Çalış köpke. Hadi bakayım. Bunlar büyük baş. Bunlara daha çok koyacağım. Bunlara daha çok koy bakayım.
Ulan kapıyı açıyor dışarı çıkıyor. Aynı Minecraft'taki gibi ha. Kapıyı açar açmaz çıkıyor eşek sikenin hayvanları. Babacım bu domuz ne iş peki? Ben, bu dom ben domuz eti sevmem yani çok da. Minikko. Güzel. Dırı drunk. Ha, sütler bozulmuş tabii ki. Şöyle güzel bir şekilde bunları yerleştirelim. Demek ki bunlar beşer tane birikiyormuş. Taş, taş, taş. Ya da şöyle yapalım ya. Gerçekten benim enerjim de tükendi. Ben şunları alayım abi. Çok güzel, bunlar da olmuş. Bir de şey denemek lazım. Acaba sıfır olunca bunlar kayboluyor mu? Derken pişiyor mu? Bakmak lazım. Evet, günü bitirirken çiftlik arkadaşlarımızı sulayalım. Ve güne veda edelim. Her sabah yeni bir başlangıç olsun hepimiz için. Moduma düşmedi değil yani. <laughs> Adam direkt drama, yani drama diyeyim bir şey, e, direkt duygusallıktan vurmuş ya, kitapsız. Ya bu müzik gelince bütün bakın, bütün ortamın ambiyansı gidiyor. İçine tak atarak sıçıyor. Şimdi sleepleyelim abi şöyle hızlı bir şekilde. Tamam, save ve böylece ikinci bölümün sonuna gelmiş olduk. Sanıyorum yirmi beş dakika yakın oldu. Şu an kayıt otuz altı dakika oldu ama benim başta çektiğim sekiz dokuz dakikalık boş kısımdan sonra, e, mikrofonsuz kısımdan sonra orayı keseceğim. Dilim sürçtüyse, kafa şişirdiysek affolsun. Ben her zaman kendim gibi olmaya çalışan bir insanım. Asla kurgu yapmam ya da ne bileyim böyle yapmacık olmamaya çalışıyorum bu hayatta. Ee, teşekkür ederim beni buraya kadar izlediyseniz, zaman ayırdıysanız. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Ben tabii ki bu oyuna çok güzel dönüş olacağını zannetmiyorum. Hatta beni, ben bile linçleneceğim insanların kafasında. <laughs> Neyse, herkesin canı sağ olsun. Herkese ne bileyim hoşça kalın. Şu an çok duygusalım. Piyanodan ötürü. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyelim. Eğer çekersem bay bay.